Hepinize merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugünkü içerikte ne mi var? Bugünkü içerikte bomba. Bomba. Öyle bir içerik ki. Şimdi bu kutuda ne var? Bu kutuda ne var? Bu kutuda ne var? Evet.
Kardeşim Acun'a bağlama ya.
<laughs> İlk repliğimiz Acun Ilıcalı'yla yes.
Gir mevzuya.
Bu kutuda şöyle kağıtlarımız var. Bu kağıtlardan seçeceğiz ve o replikleri canlandıracağız. Dizi replikleri. Diğer iki kişi bulmaya çalışacak. Bir kişi canlandıracak, diğer ikisi bulmaya çalışacak. Hemen videoya geçelim. Yes!
Cezamızdan bahsettin mi?
Cezamız... Onu bilemem mi yapacak? Cezamız da lastikle... Başlayak kanka. Hemencik iskambil kağıtlarıyla küçüğü çeken başlasın. Şurada iskambil kağıtlarından küçüğü çeken başlasın.
Dur şimdi kim sıralamaya göre mesela önce yapak sonradan diğeri çeksin veyahut da bilmiyorum.
Tamam, çek çek.
Aa, uğurlu sayı.
<laughs> Evet, ben 7 çektim. Göster kanka.
Ben 9 çektim.
Uğurlu sayı. Ben 4 çektim uğurlu sayım. 4 Çince'de
Kaç?
ölümü andırıyormuş. O yüzden 4.
Lan benim de uğurlu sayım 4'e.
kattaki daireler kesinlikle satılmıyormuş.
Tamam kardeşim.
Bunu da bilgilendirmek istedim.
Hafızamız o kadar yetmeyeceği için hafızamız bir an önce bitirek.
Olsun, bunu da bilgilendirmek istedim.
Ne kadar sürerse.
Kanka benim de 4.
Tamam, en küçüğü kim?
Bizim adımız
Uğurlu sayım.
Tamam, sen başlıyorsun.
şey, soyadımız ölüm la.
Kardeşim sen başlıyorsun, sonra sen başlıyorsun, sonra ben başlıyorum. Tamam mı?
Sen niye kızıyorsun bari? Artistlik yapma.
Oğlum video yetmeyecek bak.
Lan caz yapma sikerim ya.
Tamam, inşallah Kadir Adalı çıkarsın hadi. KUZEYTEKİNOĞLU muydu?
Ne?
O KUZEYTEKİNOĞLU. Heh, bak.
Bam! Sendin değil mi? Onu göster, biz bulmaya çalışalım.
Bakma bakma bunu.
Evet arkadaşlar, bu benim kağıdım. Şimdi ben başlıyorum.
Kamerada görünme ama.
O zaman ben başlıyorum.
Başla kanka.
O zaman şöyle, siz görebilecek misiniz?
Görüyoruz biz, dinliyoruz, kulağımız duyuyor.
Şunu ne yapayım?
Tam beni oğlum atacağım.
Atacaksın onu.
Nereye atayım?
Sen bir yap da biz bulmaya çalışalım.
Şimdi T-bag gibi çiğneyim mi her bulduğum kağıdı?
<laughs> Ya hadi hadi.
Tamam. Nereden başlayalım? Aa, şey vardı aynen. Seni o direksiyonla birlikte dışarı alırım. Alırım.
Kıvanç
Anladın? Duydun?
KIVANÇTATLITUĞ, Kadir Adalı.
Güzel.
Kadir Adalı aynen.
Güzel.
Hangi diziydi lan o? Kadir Adalı'nın oynadığı.
Şey çarpışma.
Bulacaksın.
Çarpışma, yes, çarpışma.
Mert buldu, sen bulamadın.
Ben Kadir Adalı dedim oğlum.
Kardeşim sen bulamadın.
Kardeşim ikimiz de bulduk ya. Ceza yok oğlum, lan başlatma ya. Tamam sen başla hadi. Kadir Adalı'ydı
Ben mi?
Evet.
buradaki.
Oğlum bunu ben şimdi nasıl yapacağım ya?
Yap işte kanka.
Nasıl yapacağımı yok. Beni buldunuz, siz de bulun. Biz de seni bulacağız.
Nasıl yapabilirim?
Önce göster. Arkadaşlarımıza göster.
Bunlar da tanımayacak herhalde ya.
Bilsinler.
İsmini bilemedik onun.
Göster oğlum. Bunlar da bulamayacak.
Ha ben anladım.
Görünüyor mu oradan?
Ben anladım. Bakma oğlum sen.
Şöyle göstereyim.
Ben baksam da göremiyorum ki şuradan.
Zaten ters gözüküyor.
Şuradan göremiyorum yani.
Şey yapmıyor. Evet. Şimdi nasıl yapalım? Başlayayım mı?
Tabii ki.
Evet, tamam.
Dinliyoruz hadi.
Ama sen bana bakmazsan ben böyle olmaz.
Tamam oğlum dinliyorum ben.
Tamam, tamam.
Kendini buraya verir misin ya? Replik çalışıyor oradan ya.
Oğlum hayır biliyorum manyak. Bana çıkanı buluyor.
Replik hile yapıyor.
Hayır hayır. Oyna oyna sen oyna.
Hile yapıyor.
Tamam, sana karşı oynuyorum, tamam. ÖZGÜR abi.
KOLPAÇİNO. <laughs> ÖZGÜR abi.
Abi hangisi?
Tamam, ne Kolpaçino?
Abi ne ÖZGÜR abi ya?
Tamam ÖZGÜR abi.
Evet şey. Tamam yap hadi.
Tamam. ÖZGÜR abi sen bana fırsat vermiyorsun abi. Bak sen bana bir fırsat vermiyor.
Benim dayımın çocukları hapishaneden yeni çıktı abi.
GANYOTÇU, GANYOTÇU.
Ganyotçu.
Evet, aynen kaynatçı.
KOLPAÇİNO.
GANYOTÇU benim adamım bu arada.
Tamam ben de şimdi. O değil de bunun ismi yok ki yani. Bu yapacağım da bu sadece repliği var. Şöyle göstereyim. Kamera şu tarafta. Bunu kim yazmış da bu arada. <laughs> Oğlum kırmızı şortlu. Gel buraya. Başaramadık lan. Neyi başaramadık amına koyayım? Nedir o?
O dayının ismi neydi ya?
O dayının ismi ne?
Vallahi bilmiyorum, Diyarbakır'da ama dayı.
Başaramadık amına koyayım.
Tamam, ben o dayıyı biliyorum. Bizim alt komşuydu o.
Kanka ismi... <laughs> Bunun ismi yok arkadaşlar. Onun için geçiyoruz.
Harbiden bizim alt komşuydu.
Kanka atın bunları. Şöyle atın.
Şaka bir yana o dayının ismi neydi ya?
Yenisini çekek hadi hadi hızlı hızlı bak video hafızası yetmeyecek lan. Çek. Lan düştü. Düşeni ben aldım. Hızlı hızlı göstererek yine sırayla Uğur başla hemen.
Yes!
Bana
Arkadaşlar bilerek mi yapıyorsunuz bunu ya? Bana bunu bilerek yapıyorlar bak.
Aa, ben bunu bilmiyorum, gel göstereyim.
Şöyle ters mi göstereyim?
Ne? Harf ol oğlum bilmiyorum.
Şöyle.
Senin takımdaki
Aç onu çabuk. Ben takımı sevmiyorum.
Sen ne zaten?
Yapayım mı?
Yap kanka.
Abi, abim, abi, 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 abi.
Aa, onun da şeyi bana çıktı medet.
Medet, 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 medet.
Çukur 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 medet.
Evet doğru.
Evet doğru.
Tahminlerinizde yanılmadım.
Şimdi Mert'te sıra, sen at. Mert sen.
Attım.
Oğlum ben bunun repliğini bilsem.
Ama gülmeyeceksiniz, tamam mı?
Evet kim? Ya gülmek, asıl amaç gülmek zaten burada ya.
Yap.
Tamam. Başlıyorum.
Başla.
Uğur.
Buyurun.
Geç bu tarafa.
Ha.
Geç bu tarafa. Önce bir göstereyim. Şöyle. Çok sevdiğimiz bir abimiz kendisi. Evet.
Reklam atar mısın yani?
Şöyle bir saniye.
Yap hadi.
Buradan Sağlık Bakanlığı'nı dövüş kafesi.
Yes.
<laughs>
<laughs> Tamam biz bunu anladık.
Sağlık bakalım Gardes kafa, gardes kafa.
Kafes dövüş.
3 3D 3D.
3 de Taner Tolga Tarlacı yes. Oğlum hemen biliyoruz lan.
Dövüş kafesine davet ediyor. <laughs> Kafes dövüşüne.
Evet, bende mi sıra? Oğlum ben replik çalışıyorum.
Kardeşim sen çalışıyorsun ama ya, replik çalışıyorsun.
<laughs> Oğlum bilmiyorum çünkü, bilmiyorum bak. Ne yazıyor? Vartolu, Vartolu. Ha, niye söyledin?
Vartolu Sadrettin mi?
Niye söyledi salak al. Getir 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 getir. Lastiği getir.
Evet. Düştü, cezaya düştü arkadaşlar.
Hayır hayır dur. Kanka gaza geldim bir an ya, dur yapayım bir. Yapayım önce.
Tamam tamam hadi ya hadi.
Dur şu repliğini yapacağım, bomba. Dur şunu çıkar. Dur ne diyor? Vartolu yapıyorum arkadaşlar. Çukurdan Vartolu.
Yenilmeyi bir bilsen olur seninle şans.
Küfürlü ama. Onun için kızmayın lütfen bana. Lütfen kızmayın. Lütfen kızmayın. Diyor ki. <laughs> Lan dur.
Senin tapunu da <laughs>
Sus sus. Senin tapunu da sikerim. Tapunun da amına korum.
beyefendiliğine de sok.
Beyefendini de sokarım. İşim var diyorum, neden anlamıyorsun amına koyayım? Çok meraklıysan gel bu amına kodumun taplarını al lan. Amına kodum, amına kodum, amına kodum. <laughs> Tamam bu kadar.
Güzel yaptı ama. O zaman şimdi ikinciye mi geçelim?
At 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 at, yenisine geçelim.
Bir şey soracağım, o kağıtlar kaç tane var? Ya yetmezse?
Hadi yenisine. Kanka ne yetmezse lan? Tam çıkmazsa abi doğru lan, 3 3 1.
Evet.
Son şey mi geliyor? Yok. Aynen.
Bu baya bir uzun,
Bundan sonra sona geçiyoruz.
Kafasına göre yapar o sonuncu çıkmazsa.
bu baya bir uzun bir isim ya. Bu kim ya?
Al işte ya.
Oo.
Yap hemen yap.
Abi ben bu repliği nasıl yapacağım?
Bakayım.
Yok. Göster Mehmet'e ya.
Şöyle gösteriyorum. Saçlar var mı?
Oğlum ya vallahi.
Abi ben bunu bilmiyorum ama.
Ben de bunu bilmiyorum lan.
Evet. Evet şimdi senin boy kaçtı?
Aa hayır, tam istedim.
Boy kaçtı senin?
1.10.
Kaç?
1.10.
1.10 mu? 2.05 değil miydi o ya?
Her neyse 1.10 2.05. CEDİOSMAN.
2.05 olmadan olmuyor.
Tamam 2.05.
2.05. 2.05 olmuyor. <laughs> Ya.
Oo, oğlum onu yapamadı. Ben yapayım bunu bak. Senin boy kaç?
Acun Ilıcalı.
Senin boy kaç?
2.05.
2.05 mi? Oo, oo, senin işin çok zor.
Evet.
Senin işin çok zor.
<laughs>
<laughs> CEDİOSMAN ACUNILICALI yes. Mert sen de geç.
Bende misin? Yes. Çık bakayım. Hocam çık.
Hocam kim ya?
Sen. Şimdi çok sevdiğimiz bir abimiz kendisi.
Evet. Oğlum çok sevdiğimiz bir abimiz dediysen.
Lan caz yapma, sikerim belanı.
He şey ama. KUZEYTEKİNOĞLU.
Aynen öyle.
Oğlum onun şeyini yapsana.
O ne?
Ne bakıyorsun lan? Simit var, kurabiye bakıyorum. Ne bakıyorsun lan? Simit var, kurabiye var.
Kurabiye var, simit var.
Manyağım lan ben. Ama şey de güzel. Ne şey var, şey otobüs kaçırdığı sahne var ya. Şşş.
Hop, şşş, buradayım görmüyor musun? Amına soktuğumun ne diyor orada?
Yok lan anana avradı.
Ananı avradını sikim buradayım görmüyor musun? Dur bana ne çıktı?
Oğlum çok küfür var ya.
Aynen ya.
Repliklerde.
Küfürler için kusura bakmayın. SABRİABİ yes. Bunu bilmiyorum.
Şimdi buraya bir tane fazla çıkıyor.
Dur bir dakika.
Bir tane fazla çıkıyor. Sonuncuyu da ben yapıyorum hadi onu kabulleniyorum. Onu da ben yapıyorum. Sona kalanı.
Tamam hadi ya çekek SABRİABİ yapmıyorum. Kolpaçino.
Sabri abi mi?
He sen yap.
Ver bana devret.
Al SABRİABİ.
Sabri abimiz sevdiğimiz bir abimizdi.
O değil anasını ya.
Tamam biliyorum. Biliyorum ya, şurada 2 dakika şey yapıyorum burada ya.
Tamam yap hadi.
Ne geliyorsun öyle ya, aklımız gitti ha.
Giderken
Evet Ekrem abi yukarısı Şampiyonlar Ligi gibi. Ekrem abiye değil yalnız, o kime söylüyordu? O sevmediği birine söylüyordu.
EZEL demiş lan.
Sabri abi mi? Sabri abi benim idolüm ya.
Kolpaçino. Kolpaçino. <laughs>
<laughs>
Benim de.
Hadi.
Son mu?
Yok daha var. Ha son mu lan?
Yok.
Sona bir tane fazla artıyor, onu da ben kabulleniyorum hadi. Onu da bana ver.
Tamam ver onu bana.
Hayır hayır bunu al.
Aldım artık.
Tamam.
Allah'ını seversen.
Aha. Bu kim?
Finito. Finito.
Bir saniye, bunu belki yapmayabilirim.
Aa bayılırım ya. Bayılırım. En sevdiğim adam.
Abi bu kim? Bunlar kim?
İki tane çektin hadi yap. <laughs>
Bunun basitinden geçiyorum.
Boom yeah.
Havuç kafa, sana araba maraba yok kardeşim.
Bak kardeş dedi.
Kardeşim değil pardon.
Yok abi.
<laughs> Şey
Yok abi.
Ya öyle yok.
baba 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 baba.
Baba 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 baba.
HALUK HALUK TAMERKARADAĞLI.
Like aynen.
Ne?
Aynen.
Tamam diğerini yap. Baba baba baba. <laughs> Meltem mutfak mutfak.
Tamam siz yapın. Sonuncuyu ben yapacağım gene.
Tamam sen yap sonra ben yaparım.
Onu ben bir düşüneyim.
Bende mi sıra?
Aynen.
Ha? Uğur seni sevdiğim biri.
O da kimmiş?
Görürsün şimdi.
Sonra ne kaldı?
Şöyle yapacağız.
Zaten yazdıklarımızı biliyoruz.
Şimdi nasıldı o? Şöyle.
Başla.
Şimdi bakayım şöyle. Uğraşma benim gibi aksiyle girerim götüne taksiyle. Lan siz kime şekil yapıyorsunuz lan diyor tamam mı sonra?
Kimdi lan o? GANYOTÇU.
Yok.
GANYOTÇU çıkmıştı oğlum.
Hayır ya, ÖZGÜR ya.
Kaynakçı çıkmadı. Ya ÖZGÜR de değil.
KOLPAÇİNO mu?
Sonra böyle
Tamam da o
Kolpaçino
yapıyor ya.
şey
mu?
Hayır hayır.
GDO'dan bir tanesi.
Tamam onun ismini bulacağım ama.
Tamam da biz onu ÖZGÜR diye tanıyoruz kardeşim ya.
Böyle yapıyor. Aa, amca!
Ha ÖZGÜR işte oğlum. KOLPAÇİNO yine. Oğlum özel de hepsini Kolpaçino'dan yazmışız ha. Evet bana şu çıktı arkadaşlar. O değil de bu hiç olmadı bu adama. Adam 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 gibi adam. Anlatıyorum bak.
Kim lan bu?
Bunun bir şiiri var da şiirini okuyamayacağım şu an. Kim biliyor musun bak şunu yapacağım. Oğlum şu ne ya? Şunu durdurak bak.
Çok duygusal gir o zaman.
Aynen.
<laughs> Rüzgarda, fırtınada dur. Fırtınada ağaçlar nasıl çatırdar bilir misin kardeş? <laughs> Hele hele hele. Getirelim.
Ah.
Burada bir çatlama repli. <laughs> Aham da böyle. Bulmadım mı oğlum halen ya?
Ramiz Karaeski.
Ye daha ne söyle oğlum. Ne uğraştırıyorsun bizi?
Başka ne oğlum? Söylememiz mi lazım yani? Bunu herkes biliyor zaten.
Yani Ramiz Karaeski'yi bilmeyen de ne bileyim yani.
Aynen aynen.
12 dakika olmuş lan.
Sona ben mi kaldım gene?
Aynen.
Çeki bak. Şöyle göstereyim. Usta, usta.
<laughs> Değil sana baba.
<laughs> O nasıl bir şey oğlum, o nasıl bir gülüş, ben onu yapamam ya.
Şey. Ver odunu, ver odunu.
Ver odunu MESUT.
MESUT. Şevket Çoruh.
Oğlum bunlar çok bilindik ya.
Bitiriş yapak bacanam.
Evet.
Ay yahu. Evet arkadaşlar, bu video finito.
Bugünkü videomuzda sizi eğlendirmeye çalıştık. Karantina günlerinde belki sıkıldığınızı düşünmüştük. Her ne kadar fazla eğlendirememiş olsak da başladık, en azından başlamış olduk.
Devam et.
Bu kadar.
Öpebilir miyim?
<laughs> Yok.
<laughs> Tamam. Korona var diye yoksa öptürür.
Bir tane mi?
Yoksa öptürür.
Bir tane mi?
Yok 10 tane.
Yok, Hülya Avşar da diyor ya.
<laughs> Bir tane.
Acun Bey.
Bir tane mi?
O çocuk da çok iyi ya.
Acun Bey.
Acun Bey.
Acun Bey.
Bitirelim hadi, bitirelim.
Acun Bey.
Bitirişi şeyle yapak. 3T ile yapak.
Evet.
Kardeş kafalara selam yes. Boom yeah. Abone olun, abone.
Umarım sizi eğlendirebilmişizdir bu karantinanın sıkıncı günlerinde. Hepinize selamlar,
Abone olmayı unutmayınız.
Yes, abone olalım lütfen, yes.
abonelerimiz. Olalım olduralım.
Hadi 14 dakika.
Bir önceki videomuzda olmayalım demiştim ama o biraz mizah amaçlıydı.
Evet. Evet bakın şimdi olay bu, olay bu bak. Bulduğun her telefondan oluyorsun. Anne, baba, nene, dayı, hala, bacı.
Yok yok, o abartma onu.
Bulduğun her telefondan abone ol abi. Beğeni at.
Olalım olduralım. Beğendiyseniz eğer, beğenmediyseniz canınız sağ olsun.
Yani. Şu pozu da verelim. En sevdiğim poz. Ba!
Kardeşim ben nasıl vereyim onu?
Tamam sen verme.
Şöyle, şöyle mi?
Evet 14 dakika oldu. 15'i tamamlayamayacağız. Onun için sizi öpüyorum. Ettiğimiz küfürler için hepinizden özür diliyorum.
<laughs> Olmadı.
Ama yapacak bir şey yok. Yani replikti yani. Sonuçta filmdeki replikleri canlandırdık biz burada. Oğlum ne şekil yapıyorsunuz lan arkada? Ha? Ne şekil yapıyorsunuz oğlum?